Evet, bugün Sarısu'dayız. Kano etkinliğimiz var. Şöyle gördüğümüz gibi doğaya doğru devam edeceğiz köprüye kadar.
Kano Festivali.
Evet, muhteşem bir kano ekibi var. Kürekçi isim neydi ya?
Cüneyt ben.
Kürekçi Cüneyt.
Ya yok, ben çok kısa yaptım kürek ya.
Ben de salı deneyeceğim ha.
Evet. Nicomedia Trekking'le birlikteyiz.
Otur otur.
Ha, nasıl gidecek bu böyle? Yavaş, dikkat et. Dengeyi sağla Alperen, biraz sağa. Tamam.
Suyu boşaltın önce.
Ayşe.
Sen arkaya oturacaksın.
Dur dur. Şöyle. Evet, kürek ekibimiz geliyor. Yok, yok. Oğlum su mu alıyor lan o?
Geri dönün o zaman, geri dönün.
He? Bilmiyorum ki.
Vardı peki ama.
Evet, kano etkinliğimiz devam ediyor. Biraz önce bir drone çekimi yaptık. Sarısu'nun bu kısmı durgun akan noktası. Bayağı bir gidebiliyorsunuz ileri doğru. Hemen sağımızda kurumuş ağaç ayrı bir bize manzara sunuyor. Arka tarafta Ayşe var. Yemin ediyorum imanım gevredi küre çekmeden. <laughs> Arkadan tekmekliyor, şu anda tekmeliyor.
Ya hayır, benden nasıl performans bekliyorsun anlamıyorum ki arkadaş ya. Bak hiç çekmiyorsun, gene dönüyor bak bak.
Bak. Çocukların teknesi batıyordu. Geri döndüler. Hemen sol tarafımızda mandalar var.
Var. Ha aynen, ne güzel.
Burası biliyorsunuz Kandıra. Manda sütü ve manda yoğurduyla da ünlü. Hemen sol tarafında şimdi o bize bakıyor, biz ona bakıyoruz.
Dönemiyor.
Evet, mandanın biri şu anda çamura girdi. Bak şimdi o tarafa doğru dönüyorum. Mandalar. Pekala, mandaya soruyoruz. Ee, süt ne kadar? Süt ne kadar? Süt. Geviş getiriyor. Neyse. Seviyorlar çamuru da mandalar. Farklı farklı kuş türleri var. Şurada sazlıkta bir tanesi. Hemen teknenin sol tarafında. Hafiften bir rüzgar başladı. Ayşe Hanım sağ çek derin.
Ya ben görünmüyorum onun arkasından ya. Allah'ım yarabbim.
Eğlenceli olsun. Hadi gençler eğlenin ama.
Tutun.
Bir dakika geri alayım onu.
Ama Metin Bey alsın istersen.
Kesin bu arkadaş.
Yok, benimki burada.
Bütün konsantrasyonum bozuldu. Neriman ne ya? Şarkı söyle Neriman. Sallan gel.
Şeyden aklıma geldi. Sürekli salınır.
Neriman.
Evet, biraz da kendimizi çekelim. Ayşe Hanım. Evet, çocuklar da geliyor ileriden. Ayşe çekmiyorum kürek. Evet, manda yuva yapmış söğüt dalına. Bu manda söğüt dalı nasıl yuva yapacak? Evet, manda bize bakıyor. Hemen mandanın yanına doğru çevireceğim biraz. Bak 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 mandaya bak.
Fotoğraf çekecektim.
Evet, burası Sarısu plajı. Hemen Karadeniz. Evet, etkinliğimiz bitiyor burada. Nicomedia Trekking'de kano etkinliğimiz iki bin yirmi beş yılında da gerçekleşti ve tamamladık. Evet, tabii kanomuzu yerine almamız lazım. Geç Alperen, altı koyacağız. Ya da üstü mü koyalım? Ortaya koy, ortaya.